Baba, hiç dokunmamışsın yemeğe.
Sağ ol kızım.
Donacaksın baba burada. Anam söyle gelsin dedi.
Şirin. Kızım. İyi misin? Bir derdin, bir sıkıntın var mıdır?
Yok baba. Yok.
İyi. Hadi sen git. Yemeği de götür, yemeyeceğim.
O senin baban. Bir gün anlayacak. O zaman bağrına basacak seni.
Oldu kız.
Gelmiyor ana. Anam gelsin dedi dedim.
Ee,
Hiç ses etmedi. Çok halsizdi.
kurban olaydım. Hep cennetin küçük kahpesi hayat sebep bunlara. Geldi geleli ocağımızın, dirliğimizin içine etti. İsmail'im orada hasta olacak.
Kudret.
Sen burada mıydın amca? Kusura kalma. Ağzımdan öyle çıktı işte. Gel kızım. Zeliha.
Gel ana.
Zeliha. Zeliha. Güzel kızım. Ne oldu? Niye gözyaşı döktün öyle? Dünürüme bir şey mi oldu ya? Yoksa Berat'la kavga mı ettiniz?
Berat'ı hapse atmışlar. Ana, ana yavaş ne olur babam duymasın ne olur.
Duymaz, duymaz, duyamaz merak etme. Hayat Hanım geldi. Adamın tadı tuzu mu kaldı? Kendini çömlekhaneye kapattı. Berat'ı niye mahpusa atmışlar? Söyle bakayım anana.
Bunlar haklarını aramak için gösteri yapmışlar. Bir polis vurulmuş. Berat'ın üstüne atmışlar.
Gerçeği mi? Ah kızım. Baban iftira iftira dinlemez ki. Zaten zor müsaade verdi bu işe. Ne yapacağız şimdi? Ah güzel kızım benim. Ah canım. Bahtsız kızım benim. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi?
Klasik Batı müziğinin en kıymetli bir dehasıdır. Birçok eseri standart konser repertuvarında kullanılmıştır. Ee, kimdi bu ya? Ezber et, ezber et. Wolfgang. Wolfgang Deus. Deus. Amadeus. Mozart. Şerefsizim, insanın aklına kuşlar, ağaçlar geliyor gerçekten bu müziği dinleyince. O seviyorsa ben de seviyorum. Mina. Bir bilsen ilk defa sevdim.
Alo?
Alo, Mina sen misin?
Evet, sen kimsin?
Ben Bekir. Kolyeyi bulan Bekir. Rahatsız ettim, kusura kalma.
Aa, ne haber? Ee, nasılsın? Şaşırdım birden.
Çok şükür, nasıl olayım? Şeyden aradım ben. Telefon aldım ben, yeni.
Bir tek senin numaran var içinde. Bir deneyeyim dedim.
Nasıl yani? Telefonda sadece benim numaram mı var?
He, sadece senin numaran var. Çünkü diğerlerini daha şey etmedim. Oldu, ben daha fazla rahatsız etmeyeyim. Telefon çalışıyor herhalde. Hayırlı geceler.
Sana da.
Kimdi kuzum?
Ee, bir arkadaş dedi.
Bu arkadaş okuldan arkadaş mı yoksa özel bir arkadaş mı?
Azizim, kızımın özel hayatı bizi niye ilgilendiriyor bu kadar? O bizim özel hayatımıza karışıyor mu? Kimle konuşsa konuşur. Sana ne, bana ne?
Babaya bak, babaya. El aleminle uğraşacağına kızınla ilgilensen daha iyi edersin.
Ya azizim, sen ne demek istiyorsun? Allah'ını seversen söyler misin bana?